Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir videoyla, yeni bir metinle beraberiz. İlkokul 2. sınıf Türkçe ders kitabından Gülibik adlı metni işleyeceğiz. Hemen etkinliklere başlarım. Hangi hayvanların yavrularına civciv denir? Evet, tavuk, ördek, kaz, hindi, ördek tekrar yazmışım gibi hayvanların yavrularına civciv deriz. Değil mi sevgili öğrenciler? Evet, metinle ilgili resimleri inceleyiniz. Okumadan önce birinci etkinliği yapınız. Hemen metinle ilgili görselleri inceleyelim. Evet, burada Gülibik olduğunu tahmin ettiğimiz bir horoz ötüyor ve çocuk onu bir sevgiyle dinliyor. İkinci resimde tavuk çocuğu kovalıyor sinirli bir şekilde. Üçüncü resme bakıyoruz. Evet, üçüncü resimde tavuk civcivleri var etrafında dolaşan ve çocuk onları inceliyor. Dördüncü resimde ise tavuk civcivleriyle dolaşırken bir eşeğin anırması ifade ediliyor. Beşinci resimde de çocuk dokunuyor gibi sanki yumurtaya, oradan da bir civciv çıktığını görüyor. Hemen ilk sorumuza bakalım. İlk sorumuz ne diyordu? Metni okumadan tahmin ediniz diyor. Metnin görsellerini incelediniz. Bu metnin konusu ne olabilir? Tahmininizi yazınız. Evet, bence bu metinde bir çocuğun civcivleri merak etmesi ve annelerinin civcivleri korumak için çocuğa saldırmasından, ayrıca bu civcivlerden birinin Gülibik olduğundan bahsediyor olabilir. Evet, burayı yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Birinci etkinliğe hemen metni okumaya geçeyim. Ben okuyacağım. Siz de beni takip edin. Sonra da kendiniz videonun sesini kapatarak telefondan, ekrandan veya kitabınızdan da okuyabilirsiniz. Hemen başlıyorum. Gülibik. O, ibiği kan kırmızı, tüyleri kızıllı karalı, gök kuşağı gibi çok renkli bir horozdu. Doğduğu günü bugünmüş gibi anımsarım. Yazdı. Koyunlara yem verip sulamak için ahıra girmiştim. Asıl amacım yumurtaların üstünde tünemiş Kınalı'yı gözetlemekti. Kınalı, Gülibik'in anasıydı. Kapıda durup ona baktım. Başını kaldırıp gurk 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 diye seslendi. Onu kızdırmamaya çalışarak yumurtalara yaklaştım. Saman yığının içindeki yumurtalar çatlamıştı. Uzanıp usulcacık dokundum birine. Sıcacıktı. Kınalı yumurtalara dokunduğumu görünce kanatlarını çırparak saldırdı. Korkup kaçtım ahırdan. İçeride hala kızgın sesi geliyordu. Gurk gurk gurk.
Ertesi gün ilk işim ahıra koşmak oldu. Bir de ne göreyim? Aman Allah'ım, kınalı çevresinde bir sürü civciviyle dolaşmıyor mu ortalıkta? Sevincimden neredeyse uçacaktım. Tutup birini sevecek oldum. Sen misin onlara dokunan? Kınalı olanca gücüyle bağırarak engelledi beni. Gözlerim karanlığa alışınca uzaktan da olsa incelemeye başladım civcivleri. Aman Allah'ım, ne güzel şeylerdi onlar. Pembecik ayakları, beyazlı karalı tüycükleri ile canlı birer yumağa benziyorlardı. Ahıra açık kapısından içeri dolan güneş, sürme gözün susuzluğunu aklına getirmiş olacak ki kaba kaba anırmaya başladı. Kınalı kanatlarını çırpa çırpa onun da üstüne saldırdı. Civcivlerse ilk kez bu kadar gür bir ses duyduklarından olacak korkmuşlardı. Gagacıklarını havaya dikip bağırmaya başladılar. Civcivler öylece bağıra dursunlar. Ben parmaklarım ucuna basa basa yalığa yaklaştım. O da ne? Kırılmış yumurtaların ortasında çatlak ama kocaman bir yumurtacık durmuyor mu? Ha, demek ki tembel bir civciv yumurtasını kıramamış, uyuyakalmıştı içinde. Usulca okşayıp tırnağımla tıklattım yumurtayı. Kıpırdamaz mı? Bir daha tıklattım. İçindeki civciv karşılık verdi. Şaşkınlıktan küçük dilimi yutacaktım neredeyse. Ben yumurtayı tıklatıp okşayıp dururken çok ilginç bir şey oldu. Çatlak yumurta dağılıverdi. Önce pembe bir gagacık, sonra da gülübük çıkmaz mı içinden? Şaşkınlığım bir kat daha arttı. Civciv doğmuştu. Çok mutluydum. Çetin Öner. Evet sevgili öğrencilerim, gayet güzel bir metin. Umarım anlamışsınızdır. Eğlenceli ve zevkli değil mi? Hemen birinci etkinliği cevaplamıştık. Diğerlerine geçelim. <clears throat> Metni dudaklarınızı kıpırdatmadan satırları gözünüzle takip ederek bir kez okuyunuz. Anlamını bilmediğiniz kelimeleri belirleyiniz. Sesli okurken noktalama işaretlerine dikkat ediniz. Özellikle sonunda ünlem işareti olan cümleleri duygularını yansıtacak şekilde okuyunuz. Evet sevgili öğrencilerim, dikkat ederseniz yukarıda ünlem işareti olan cümleler vardı. Hemen bir tanesini bulalım. Bunlar şaşırma, korkma, irkilme gibi böyle veya heyecan anında kullanılan işaretler değil mi ünlem işareti? Hemen şurada anlamını bilmediğiniz kelimeler zaten alt tarafta yazıyor. Evet, bakın burada sevincimden neredeyse uçacaktım diyor.
Evet, yukarıda ertesi gün ilk işim ahıra koşmak oldu. Bir de ne göreyim? Evet, burada soru var. Aman Allah'ım, burada bir şaşırma var değil mi? Altta da sevincimden neredeyse uçacaktım. Burada da yine bir sevinme var. Alt satırda yine aşağıda. Aman Allah'ım ne güzel şeydi onlar. Yine burada bir mutluluk, sevinç var. Demek ki böyle sevinç, mutluluk, üzüntü, korku, heyecan gibi durumları bildiren kelime cümlelerden sonra ne koyuyoruz? Ünlem işareti koyuyoruz değil mi sevgili öğrenciler? Evet, ünlem işareti de ters i gibi olan işaretimiz. Metni okudunuz. Tahmininiz doğru muydu? Evet, benim yaklaşık olarak doğru olduğunu düşünüyorum ve doğruyu işaretledim. Siz de tabii kendinize göre işaretleyebilirsiniz. İkinci etkinlik. Kelime kartlarını inceleyiniz. Bu kelimelerin anlamını sözlükten de araştırıp birer cümle kullanınız. Cümlede kullanınız. Evet sevgili öğrenciler, yukarıda metni okurken ikinci okumanızda anlamını bilmediğiniz kelimelerin altını çizin demiştik. Evet, tahmini olarak genelde bu ibik, saman, kuluçka, yalak, ahır, gökkuşağı kelimeler anlamını bilmediğiniz kelimeler olabilir. Hemen bunları önce sözlük anlamlarını sonra da cümlelerini kullanayım. Cümle içinde kullanalım. Evet, ibik. Ben siz için araştırdım. Bunları buraya yazabilirsiniz. Horoz, hindi gibi hayvanların, horozla hindinin arasında virgül olması lazım. Ama orada bazen koyamayabiliyoruz. Evet, siz koyun sevgili öğrencilerim. Biraz önceki gibi sildirmeyelim. Horoz, hindi gibi hayvanların tepesinde kırmızı renkli ve tırtıllı et. Evet, burada tırıtlı yazılmış. Tırtıllı olacak orası. Onu düzgün bir şekilde yazın. Cümle olarak da Gülibik'in ibiği kıpkırmızıydı. Bunu yazabilirsiniz. Saman ise sözlük anlamı buğday, arpa gibi ekinlerin tanelerini çıkarıldıktan sonra kalan hayvanlara yedirilen kısmı. Evet, cümle olarak samanların içinde yumurtalar vardı. Yazabilirsiniz. Kuluçkaya gelelim. Civciv çıkarmak için yumurtaların üzerine yatmış olan kuş veya tavuk. Değil mi? Kuluçkaya yatmış. Evet, kuluçka. Cümle kınalı samanların içinde kuluçkaya yatmıştı. Yalak. Hayvanların su içmeleri için taştan veya ağaçtan yapılmış kap. Koyunlar yalaktan suyu iştahla içtiler. Evet, burada da Gülübek'in anası kınalı civcivleri çıkarmak için ne yapmıştı? Yalakta yatmıştı değil mi? Ahır. Evcil büyükbaş hayvanların kapatıldığı yer. Hayvan damı. Cümle, ahırın kapısını kapatır mısın? Evet, burada da bir soru cümlesi. Gökkuşağı. Sözlük anlamı yağan yağmur damlalarının güneş ışığına çarpıp kırılmasıyla oluşan yedi renkli oval görüntü. Evet, ay şeklinde olan oval değil mi sevgili öğrenciler?
Cümle gökkuşağına bayılıyorum. Siz farklı bir şeyler yazabilirsiniz. Üçüncü etkinliğe geçelim. Soruları okuduğunuz hikayeye göre cevaplayınız. Gülibik. Evet, bu okuduğumuz sevgili öğrencilerim bir hikayedir değil mi? Hikaye yani yaşanabilecek bir olayların anlatılması. Pek tabii masala benzemiyor. Masal biraz daha ne yapıyordu? Hayali ürünler, gerçek olmayan canlılar, gerçek olmayan, olması zor olan durumları anlatıyordu. Bu ise biraz daha gerçekçi gibi. Evet, Gülibik nasıl bir horozmuş? Gülibik, ibiği kan kırmızı, tüyleri karalı kızıllı, gökkuşağına benzeyen güzel bir horozmuş. Çocuk Gülibik'in doğduğu günle ilgili neler anımsıyormuş? Yaz ayıymış. Yani yaz mevsimi, yaz aylarından biriymiş. Koyunlara yem vermek için ahıra gitmiş ve civcivleri görmüştü. Evet, bunu anımsıyor doğduğu günle ilgili. Kınalı çocuğun niçin yumurtalarını uzaklaştırıyor olabilir? Kınalı çocuğu yumurtalarına zarar vermemesi için uzaklaştırmış olabilir. Çocuk ertesi gün gördüğü civcivleri neye benzetiyor? Pembecik ayakları, kızıllı karalı tüyleriyle canlı bir yumağa benzetiyor. Sürme göz niçin anılmaya başlamış? Ahıra giren güneşin güneş susuzluğunu hatırlattığı için anırmaya başlamış. Değil mi? Evet, dördüncü etkinliğe geçelim. Bunları durdurarak yazabilirsiniz. <clears throat> Metinde hangi hayvanların adı geçiyor sevgili öğrencilerim? Evet, resimleriyle eşleştirip adı geçmeyen hayvana X işaretiyle işaretleyiniz diyor. Bu hayvanlar nasıl ses çıkarır? Sınıfta canlandırınız. Evet, civciv, tavuk, koyun, eşek ve horoz resimler var burada. Evet, burada ben eşleştirmeleri yaptım. Koyun metinde hiçbir yerde geçmiyor değil mi? Horoz geçiyor, eşek geçiyor. Yani eşek de orada neydi? Kadife miydi? Evet, bunları da eşleştirebiliriz. <clears throat> Devam edelim diğer etkinliklerle. Okuduğunuz hikayede Gülibik, Kınalı ve Sürmegöz adları geçiyor. Bu adlar hangi hayvanlara verilmiştir? Cümle içinde niçin büyük harfle başlatılarak yazılmıştır? Sonunda ek neden niçin kesme işaretiyle ayrılmıştır? Kitabınızın içindekiler bölümünde Nasrettin Hoca Köyü'nde adlı metnini bulup sayfa numarasını öğreniniz. Sonra da sayfayı açıp dördüncü etkinliği inceleyiniz. Nasrettin Hoca'nın eşeğinde adı ve hayvanlara verilen özel adların yazımını hatırlayınız. Evet sevgili öğrencilerim, hatırlarsanız Nasrettin Hoca'nın Eşeği adlı metinde de bu olay vardı. Evet, burada ne var? Gülibik, horoz, kınalı, kınalı. Gülibik horoza verilen isim, kınalı tavuğa verilen isim, sürmegöz eşeğe verilen isimdir. Bu isimler bir tane hayvanı verildiği için özel ad olarak kullanılır. Büyük harfle başlar ve gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Evet sevgili öğrencilerim, bunları unutmayalım. Bu dil bilgisi kuralıdır. Diyelim ki kedimize vermiş olduğumuz isimler ne verebiliyoruz kediye? Duman, pamuk, ondan sonra veya bir kuşa vermiş olduğumuz maviş, boncuk gibi isimler özel isim olur değil mi bunlar? Çünkü bir tane hayvana veriyoruz ve onun diğer türlerinden ayırmış gözüküyoruz. Onun için burada büyük harfle başlayıp bu özel isimlere gelen ekleri her zaman ayırmamız lazım sevgili öğrencilerim. Evet, beşinci etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde hangi kelimeler arasında virgül konulmalıdır? Yazınız diyor. Evet, burada ben koydum virgülleri. Biraz koyu olmamış ama siz görüyorsunuzdur yine. Ahırda genellikle at, inek, eşek gibi hayvanlar varmış. Sevgili öğrencilerim, virgül genellikle aynı türden kelimeleri sıralarken kullanırız. Ama ben şuraya bununla ilgili not yaz vereyim. Aynı tür varlıkları sıralarken onları ayırmak için virgül kullanırız. Evet, bu çok önemli. Çünkü her zaman karşımıza çıkacak ve bilmemiz gereken bir şey. Evet, devam ediyorum aşağıda. Ahırda genellikle at, inek, eşek gibi derken burada aynı tür hayvanları sıraladığı için virgülle sıra ayırıyoruz. Horoz, tavuk, hindi, ördek giderken ve kaz da birer kümes hayvandır. Burada ve bir cümlede bir defa kullanılır. İki defa kullanıldığı zaman cümlenin anlamı bozulur. Onun için ve yerine de virgül de kullanabilir ama burada horoz, virgül, tavuk, virgül, hindi, virgül, ördek ve kaz birer kümes hayvandır demiş. Eşeklere genellikle bozoğlan, sürmegöz, kara kaçan adları verilir derken yine aynı tür eşek adlarını sıralarken buraya da hepsinin arasına birer virgül koymuş değil mi? Bakın dikkat edersiniz burada bozoğlan, sürmegöz ve diyebilirdi ama dememiş, yine virgül koymuş. Ve sadece iki aynı tür şeyi birbiriyle sıralarken kullanıyoruz.
Ama çok sıralanacağı zaman, çok aynı türden kelimeler yan yana geldiği zaman da ne yapabiliriz? Virgül kullanırız. Koyunların etinden virgül, sütünden virgül, yününden yararlanırız derken yine virgül var. Elif, Ediz, Öykü, Buğra ve ben çiftliğe gittik derken burada yine bakın arkadaşını sıralıyor, çocukları sıralıyor. Buğra ve ben derken büyük harflerle başlamış isim olduğu için <clears throat> ve onların aralarında virgül koymuş. Sapsarı virgül, minicik virgül, yumuşacık civcivleri sevdik derken yine aynı türden benzer kelimeleri sıraladığı için, özelliklerini gösteren kelimeleri sıraladığı için hepsinin arasına virgül koyuyoruz. Çiftlikte iki inek. Evet, çiftlikte iki derken buradaki virgülü yanlış yere konmuş sevgili öğrencilerim. Buradaki virgülü nereye koymamız lazım? Hemen ben düzelteyim orayı. Evet, virgülü buraya koymamız lazım. Noktalı virgül oldu. Hemen düzeltiyorum. Virgül. Evet, burada iki inek, virgül, 3 eşek, 5 tavuk. Devam etmemiz lazım. Bir horozda da yine aynen 5 tavuk ve buraya da virgül koyarak bir horoz vardı derken virgülleri de yine aynı türdeki varlıkları sıralarken sayılarıyla birlikte virgüllerimizi koyduk. Altıncı etkinliğe geçelim. Siz ya da bir yakınınıza ait sevdiğiniz bir hayvanla ilgili duygu ve düşüncelerinizi yazınız. Başlık olarak bu hayvana verilen adı yazınız. Tuttuğunuz günlerde günlüklere günlüklere evcil hayvanlarla ilgili duygu ve düşüncelerinizi de yazabilirsiniz. Evet, ben burada kendim düşündüğüm bir, başımdan geçen bir olayı anlattım. Duman. Doğum günüm vardı. O gün arkadaşlarım ve ailemden birçok hediye gelmişti. İşlerinden beni en fazla sevindiren babamın aldığı minik kedi yavrusuydu. Rengi duman gibi ve gözleri masmaviydi. Evet, burada masmavi birleşik yazılması lazım. Yine sevgili öğrencilerim, ben bilgisayarda yazarken bu sıkıntıyı sık sık çekiyoruz. Yazarken bazen şey oluyor. Yukarıda da yine ufak bir hata var. Onu da düzeltebilirsiniz. Hemen ben düzeltmeye çalışayım. Siz de oraya bakarak yazabilirsiniz.
Evet, gözleri masmaviydi. Burada şurada bir daha var. Beni en derken en fazla, evet tekrar okuyorum sevgili öğrencilerim. İşlerden biri en fazla sevindiren babamın aldığı minik kedi yavrusuydu. Rengi duman gibi ve gözleri masmaviydi. Ona Duman adını verdim. Onun beslenmesi ve temizliğiyle ilgilenmek bana çok zevk veriyordu. Okul çıkışı heyecanla eve koşarak geliyordum. Duman büyüdü ve bana 6 tane yavru verdi. Yavrularla da ilgilenmekten zevk alıyorum. Bu anımı unutamıyorum diye yazdım. Siz bunu veya buna benzer bir anınızı yazabilirsiniz. Evet, bu metinde de çalışmamız burada bitti sevgili öğrencilerim. İnşallah yeni metinlerde, yeni çalışmalarda birlikte olmak dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar sizinle olsun sevgili öğrencilerim.